Arkadaşlar kar, yağmur yağdı. Kayseri'ye sonunda kar, yağmur yağdı. Gördünüz mü, yağmur yağdı Kayseri'ye. Yağmur yağdı. Baba duydun mu, yağmur yağdı. Kayseri'ye kar ya- yağmur yağdı. Kayseri'ye sonunda yağmur yağdı. Hı hı. Lan oğlum öğrenemedin mi daha? Sen daha öğrenemedin mi? Sen daha öğrenemedin mi yağmur yağmanı diye? He? Arkadaşlar yağmur yağ daha öğ- oğlum niye öğrenemiyorsun? Yağmur yağdı Kayseri'ye. Kayseri'ye yağmur yağdı. Dedim mi? Evet. Bak ne güzel kar yağıyor. Taş gibi yağıyordu. Ya arkadaş. Taş gibi yağacak. Evet, kar yağıyor. Kar mı dedi? Ya yağmur diyeceksin. Daha öğreneceksin. Oğlum yağmur yağmıyor dedesin. Dedesini öğreneceksin. Öğreneceksin. Çekiyorum ama kar demesini ya yağmur yağmasını demesini öğrenemedim.
Efendim?
Yağmur demesini öğrenemedim daha.
Diyorsun işte.
Öğrenemedim.
Öğrenmişsin, güzel diyor.
Evet arkadaşlar. Kayseri'ye yağmur yağdı. Yakın aşağıya. Şimşek çakıyor Kayseri'ye. Evet. Evet, hadi görüşürüz.